Hepinize merhaba arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı'nda güvercin bölümünde direkt birinci bölümden başlayacağım. Bu hafta pazarın yoğunluğu çok müthiş. Geçen hafta karlıydı. Geçen hafta yoğun değildi ama bu hafta çok güzel. Şöyle bak girişi direkt bir göster. Tezgahlar tıklım tıklım, hemen bir bakalım. Gel. Gel bakalım. Bu oynar varmış. Selamünaleyküm abi. Fiyatları nasıl abi bunların?
750.
750 lira.
Ömer ne mutlu. Dişili erkek. Ömer ne mutlu.
Dişili erkek. Ay maşallah. Siz böyle mi tutuyordunuz? <laughs> Olsun, ben oynar bilmiyorum.
Çok yanlış tutuyorsun.
Siz böyle ayakları katlıyoruz, böyle tutuyoruz galiba. Maşallah. Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Gel bakalım kardeşim, devam edelim. Gel. Devam edelim. Buralar biraz da kalabalık. Şöyle göz. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin abi. Bu güzelliğin karşılığı yok mu abi? Bunun karşılığı var mı? Dişi erkek. Dişi. Gel bakalım kardeşim. Şöyle bir kalabalık birazcık göstersen mi? Gel bakalım kardeşim. Daha oralara bir bakalım. Devam edelim. Siyah oralara fiyat öğrenemedik. Sahibi yokmuş. Öğrenseydik biz de sahiplenebilirdik. Gel bakalım. Kolay gelsin. Ay maşallah. Ne güzel çiftleri var kardeşim. Fiyatları nasıl kardeşim?
Abi çiftlerin çiftine 100 diyor.
Tamam.
80.
100 lira, 80 o civarda.
Aynen abi.
Maşallah. Kolay gelsin kardeşim benim. Gel bakalım. Amcada her hafta bol bol fındık var. Maşallah. Kolay gelsin. Abi fiyatlar nasıl bu hafta? Sende her hafta bol bol var bunlardan ya.
Vallahi var abi, elimizde var.
<laughs> Maşallah. Fiyatlar nasıl ortalama?
Fiyatlar 200 abi, 250 değişiyor abi.
200, 250 ortalama değişiyor. Ay maşallah. Bunlardan hazır takım var mı abi?
Takım yok abi, erkek onlar.
Hepsi erkek.
Çoğu erkek onlar.
Eyvah eyvah. <laughs> Eyvah eyvah. Çel atmayalım o zaman. <laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bunlar da fiyatlar nasıl abi?
250 300 değişiyor.
Tane başı.
Evet abi.
Tane başı 250-300 lira gibi rakamlara değişiyor. Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Abi ya.
Gel bakalım. Kolay gelsin abi. Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar abi 30-40 lira, 50 lira.
30 lira, 40 lira, 50 lira maşallah.
Boşuna göre de gidiyor abi.
Maşallah çok güzel. Hayırlı işlerin olsun abi.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Gel bakalım kardeşim, devam edelim. Gel.
Şunlara bak. Nasıl yiyorlar ekmeği? Kolay gelsin abi. Tiplerin fiyatları ne abi?
Fiyatı 180 lira.
180 lira. Maşallah. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler. Gel bakalım kardeşim. Kız nereye gittin? Birazcık kalabalık var. Kolay gelsin abi. Fiyatlar nasıl abi?
Valla ben bilmiyorum. Ben bu arkadaşla sor. Ben anlamam fiyatlardan. Ay.
Kamerayı gören fiyatı unutuyor abi.
Yok yok.
<laughs> Gel kanka.
Ünlü olmak istemiyorum.
Gel devam edelim. Gel. Maşallah. Kolay gelsin. Senin mi? Senin mi? Fiyat ne abi?
Bunlar mı?
Aynen.
250 TL.
250 TL.
Tanesi.
Maşallah. Tanesi 250 TL. Bunların abi?
Bunlar da aynı.
Özbek değil mi abi bunlar? Ha. Maşallah.
Orta Asya. Orta Asya.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işleriniz olsun. Gel bakalım kardeşim. Oğlum çok kalabalık. Gel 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 gel. Kolay gelsin. Fiyatlar nasıl abi? Ha, ne lazım deyince abi. Ne lazım diye sordu abi. Maşallah gel. Gel bakalım yakışıklı onlar ne? Satıyor mu bunları?
Şeker kanat abi. Evet abi.
Ne kadar istiyor bunlara?
Takım 80 abi.
Ha, ama bunun birazcık bakıma ihtiyacı var.
Aynen abi.
Buna birazcık bakım yap. <laughs> Haydi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Gel buyurun. Nasıl fiyatlar abi bu hafta?
Bereket versin. İyi.
Bereket versin. Bu hafta ama yoğunluk çok güzel abi.
Aynen. Evet.
Aşırı yoğun. Uzun zamandır ilk defa böyle yoğun görüyorum pazarı. Geçen hafta kar vardı ya.
Ay sonu olmasına rağmen iyi yani.
Aynen. Geçen hafta kar vardı ya, güzel bir rehavet gördüm bu hafta. Gel. İkisinden görmeden gider mi? Paralılar. 400 abi. Hayır, ikisi de. İki tane erkeğimiz 400 TL. Maşallah. Netlerse bir de kuşları.
Sayısını biliyorsan sorun yok.
Maşallah. Onların fiyatları nasıl kardeşim? Miroları. Kaç? 120'ye bırakacağım diyor. Hadi kolay gelsin. Gel bakalım. Kolay gelsin abi. Maşallah Özbeklere. Abi fiyatları nasıl?
Araplar 600, sarılar 400.
Araplar 600, sarılar 400. Maşallah. Bir dakika. Gel.
Oyun sefer yap.
Gel bakalım bir de karşıya bakalım. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar iyi.
Fiyatlar iyi. Ne kadar iyi?
Kuşuna göre iyi.
Kuşuna göre iyi.
Mesela
Ortalama en uygun kuşumuz ne kadar abi tezgahta?
bir defa 30 liradan aşağı kuş yok.
30 liradan aşağı kuş yok.
100 lirayla 30 lira, 40 lira, 50 lira, 60 lira.
30 lirayla 100 lira arası ilerliyor maşallah.
Benim tezgahta, başkasında değil.
Doğrudur abi, sıkıntı yok. Aynen. Kolay gelsin, hayırlı işler abi. Vallahi maşallah diyelim. Tıklım tıklım vallahi. Gel bak göster. Maşallah Araplara bak. Maşallah. Gel. Bunları da göster.
Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Gel bakalım Ozan Bey neye bakıyor?
Güzel olan her kuşa bakıyor.
Gel bakalım. Neye bakıyoruz abi?
Gökhan Bey'in şebapları. Gökhan Tokeri.
Maşallah.
Bu yaşlı şu hayvanda
Yavrudan belli ediyor.
Abi.
Yok abi.
Yok.
Maşallah. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Abi bunlar takım mı?
Kolay gelsin.
Fiyat ne istiyorsun abi bunların? Eyvallah.
Şey.
Heh. Sahibi gelmiş. Aynen.
Geldi.
Ben de şimdi almaya gideceğim. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım. Bir de karşıya uğrayalım. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Nasılsın abim?
Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bu hafta fiyatlarımız nasıl abi?
Fiyatlar abi 2000, 1500 geçiyor.
2000-1500 geçiyor.
Evet. Bak.
Tipler nasıl abi?
Tipler de 120, 130, 150 o aralarda geziyor.
120, 130, 150 maşallah. Gel bakalım kardeşim gel. Burada pek bir şey yok. Buraya açtın abi. Maşallah dolu dolu. Gel bakalım. Ya çık şu tezgahın önünden ya. Bir müsaade et kardeşim, video çekiyoruz ya. Tezgahın sahibisin de yani. Tezgahı mı kapatacaksın illa?
Evet. Beni çek.
Söyle fiyatları söyle o zaman. Çek bunu, çek. Ünlü olsun, çek bunu. <laughs> Hadi söyle fiyatları.
Ha, postacı Abi sana hepsi bedava öncelikle.
Heh. Tamam. Bizi geç.
Ondan sonrasında 50'şer lira, 60'ar lira, 100'er lira.
Heh. 50'şer lira, 60'ar lira. Bir saat beni çekti de 50 lira 60 lira diyorsun.
Abi gel böyle, böyle gel.
Tamam gel öyle, hadi gel. Gel.
Böyle gel abi.
Nereye diyorsa oraya.
Gel böyle abi.
Kamera Eray'da.
Bak, kara kuyruk posta.
Tamam.
Bango değil, karıştırmasın kimse.
Tamam. Ver abi bakalım. Ver abi bakalım.
Ver kuşu.
Getir bakalım.
Bango değil, kara kuyruk posta.
Bakayım. Aa. Posta. Bak abim bak. Evet.
Kuşun kuyruğa bakın, altına bakın.
Maşallah. Maşallah. Şimdi nedir bu güzelliğin fiyatı?
150 lira abi.
Peki karşılığı var mı bunun?
Var abi, mavi kuyruğumuz var hemen.
He.
Böyle bir mavi kuyruk var.
Maşallah. Plakası milakası var ha onun.
2020.
2020. Güzel. Daha genç. Bak gösterdiğine bak. Bu çok hoşuma gitti. Allah var, güzel kuşmuş şimdi. İyi.
İstersen hemen karşı tezgaha geçelim. Çektiniz mi oraları?
Çektirdiğine değdi yani. Tamam. Çektirdiğine değdi. Çektik de gel şimdi sen bir anlat onları gel. Onu bırak, onu bırak gel.
Gel abim buyur.
Gel şimdi bir boğma anlatsın Eray. Eray'ı azıcık sinirlendireyim ben şimdi. Eray geliyor. Anlatacakmış bunları, bir sinirlendireyim. Gel.
Dur abi, hemen geldim.
Evet Eray'cığım. Dinliyoruz.
Şöyle bir lavanta.
Lavanta.
Dişi.
Erkek.
Erkek.
Tabii abi.
Çok minyon, çok güzel bir erkek o zaman var ya.
Şöyle göstereyim.
O kadar minyon duruyor ki.
Şöyle de direkt eşini de göstereyim.
Eşini de gösterelim. Aa.
Şöyle kesme.
Eşi de lavanta olsaydı selamünaleyküm 5000 lira.
Tabii.
Sanki renkler uymuyor birbirine.
Tabii. Ama işte ama bunların altını işte Eray'ın var taktikleri şimdi burada.
Yo, uyuyor. Niye uyumasın? Bunları şimdi bu kuşla bu kuşu boş ver.
<laughs>
Altından gelene bakacaksın.
Ne kadar bunların fiyatı?
3000 lira abi.
Peki bu güzel erkek var, iri erkek. Şu ortada bak benim kankam.
Tamam.
Bunun fiyatı ne?
Onun tek fiyatı 2000 lira olur abi.
Tek fiyatı 2000 lira olur. Güzel. Maşallah var. Maşallah kardeşim.
Bize bedava değil mi?
Devam kardeşim. Gel. Eray'cığım var mı bir isteğin?
Canını sağla abim, kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Abi sana da teşekkür ediyorum.
Rica ederim abim, sen de iyi bak kendine.
Hadi görüşürüz. Gel bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Bak tam boşluğa geldim. Birinci bölümün sonuna geldim. Şimdi burada birinci bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Bol bol beğeni, bol bol yorum geldiği takdirde ikinci bölümü hemen ertesi gün sizlerle akşam saat 6'da yayında. Görüşmek üzere.